Merhabalar, bizleri her nerede izliyorsanız Filiz'in Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tatlı tarifim var. Hem şerbetli hem sütlü tatlı bir arada, sıcak yaz aylarının gözde tatlısı. Görselde de gördüğünüz gibi tadıyla sunumuyla şahane bir tatlı. Sizleri çok bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı da su kullanıyoruz. Bardak ölçüm 200 milim. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra bir paket Kemalpaşa tatlısını ekliyoruz. Bir paket tam olarak 150 gram. Orta ateşte kaynatıyoruz. 15 dakika Kemalpaşaları kaynatalım. Tatlımızı ocaktan aldıktan sonra muhallebimizin yapımına geçiyoruz. 7 su bardağı süt kullanıyoruz. 200 milim bardaklardan. Bir bardaktan 2 parmak eksik toz şeker. 1 çay bardağı un. 1 çay bardağı nişasta. Buğday veya mısır hiç fark etmez. Bir yumurtanın sarısı ekledikten sonra malzemelerimizi karıştırıyoruz. Unumuzun eridiğinden emin olduktan sonra ocağımızı yakıyoruz. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum kısmına sorularınızı ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sütlü tatlıları kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz, karıştırıyoruz. Eğer pürüzsüz olmasını istiyorsanız kesinlikle karıştırmayı bırakmayın.
Bu haliyle bile servis edebilirsiniz. Kulplara doldurup ceviz içi, fındık içiyle servis edebilirsiniz. İnanın bu haliyle bile çok güzel. Ben büyük boy borcam kullanıyorum. İçini de bir güzel tereyağla yağladım. 2 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi serpiştiriyorum tabanına. Muhallebiyi tepsimize alıyoruz. Muhallebimizi tepsimize bir güzel yaydık. Yaydıktan sonra Kemalpaşaları diziyoruz üzerine. Tam geldi şerbeti gördüğünüz gibi. Kemalpaşaları yerleştirdik. Servis payı bıraktım.
Kalan Kemalpaşaları dondurma veya kaymakla servis edebilirsiniz. Ya da krem şanti hazırlayıp krem şanti ile de servis edebilirsiniz. Bu güzelliği ne yapıyoruz? Buzdolabına gönderiyoruz. En az 3-4 saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Tatlımız servise hazır. Yaz ayının ve Ramazan ayının gözdesi olan muhallebili Kemalpaşa tatlımız görseliyle, tadıyla şahane bir tatlı. Kesinlikle deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.